Buyurdular. Büyük bir hüsnü kabul gördük. Çok verimli istişarelerde bulunduk. Ee, gerek e, Sayın e, Genel Başkanımızın, gerek e, eski Adalet Bakanımız ve geçmiş süreçlerde emeği olan Sadullah Bey'in ve diğer arkadaşlarımızın e, kıymetli uyarıları, önerileri, soruları oldu. Büyük bir açık kalplilikle e, şu ana kadar ola gelen şeyleri aktardık. Bu paylaşımımız e, bu süreç boyunca da aynı şekilde devam edecek. Her bir önerileri, her bir şerhleri bizim için altın kıymetindedir. Ancak bunları dikkate alarak bu ülkede oluşabilecek en geniş toplumsal mutabakat zeminini oluşturabiliriz. Geçmiş süreçlerden çıkardığımız derslerden birisi de budur. Bu mutabakatı toplumun her kesiminde aramak, her kesimine ulaştırmak ve buradan bir rıza üretmek. Dediğim gibi daha sonra da çok kapsamlı bir e, açıklama yapacağız. Süreci şeffaf yürütme ilkemiz için dün ne dediysek bugün aynı noktadayız. Tekrar hem Sayın Genel Başkan'a hem e, heyet üyesi kıymetli arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de emeğiniz için. E, Yeniden Refah Partisi ziyaretiyle siyasal parti kısmı e, bir anlamda mecliste yürütülecek olan kısmı bitmiş olacak. Sonrasında sizi bilgilendireceğiz. Emeğinize teşekkürler, sağ olun.
Ee, bir konuyla ilgili çok kısa bir şey soracaktım. Bir sonraki İmralı ziyaretinde Sayın Ahmet Türk'ün de yer alacağı konuşuluyordu. Bu konuyla ilgili bir açıklamanız olur mu?
Ee, şu an kesinleşmiş bir şey yok ama Ahmet abi heyetimizdedir. Ee, İmralı kısmına da katılacaktır ama bu ne zaman olur onu henüz bilemiyoruz.
Efendim, bir sorum da bu Kürdistani partilerle ilgili e, görüşme talepleri vardı.
Evet.
Bununla ilgili.
Değerlendiriyor partimiz tabii ki ve mutlaka.
Selahattin Bey'le ne zaman görüşeceksiniz efendim?
Efendim?
Selahattin Bey'le ne zaman görüşeceksiniz?
Ee, bu trafiğin cevaz verdiği ilk fırsatta. İlk fırsatta. Muhtemelen bu hafta içi.
Sayın Sırrı Süreyya Özel ve Sayın e, Sayın e, Pervin Buldan'ı burada genel merkezimizde ağırladık ve son derece verimli bir görüşme gerçekleştirdik. E, bu görüşmede son e, dönemle alakalı, son yaşananlarla e, alakalı ülkemizin içinden geçmekte olduğu süreçte, bölgemizin içinden geçmekte olduğu süreçle ilgili de e, kıymetli istişareleri gerçekleştirdik. Bizim DEVA Partisi olarak e, Bazı temel ilkelerimiz var. Öncelikle şunu açıklıkla söylüyoruz ki, Türkiye'nin sorunlarının meşru çözüm zemini demokratik siyasettir. İçeride siyasi diyalog, dışarıda çok yönlü diplomasidir. Bu temel ilkelerle hareket edilmesi her zaman amaca ulaşmayı kolaylaştırır. bir Ekim tarihinden bu yana e, ülkemizde yeni bir iklim var. Bunu artık böyle tanımlayabiliriz. Ve biz bu süreç içerisinde yapılan çalışmaların, e, çözüm gayretinin kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Ve DEVA Partisi olarak çözüm amacıyla atılacak her bir adımın, her bir samimi adımın yanında dururuz, arkasında oluruz diyoruz. Şunu da tabii dikkatle değerlendirmemiz gerekiyor ki, bütün çalışmaların niyeti önemlidir, hedef önemlidir ama yol haritası da bir o kadar önemlidir. Burada önümüzdeki haftalarda, aylarda daha netleşmiş yol e, haritalarını görmek, e, bilmek, biraz daha çalışmaları detaylandırmanın da kıymetli olacağını düşünüyoruz. Bu süreçte yine bir başka önemli husus samimiyet. Bu süreçte hükümet ortaklarının tam bir samimiyet içerisinde hareket etmelerini bir o kadar önemsiyoruz. Bugüne kadar Sayın Erdoğan'ın ülkenin Cumhurbaşkanı olarak bu konunun neresinde durduğunu e, henüz net olarak, açık olarak görmüş değiliz. Evet, meclis çok önemli bir çözüm zeminidir. Demokrasinin kalbidir. Ancak bizim şu andaki yönetim sistemini dikkate aldığımızda Sayın Erdoğan'ın bütün bu çalışmalarda, bütün bu süreçte kendi durduğu noktayı da bir an önce netleştirmesi gerekir. Ben tekrar e, çok değerli heyet üyelerine bu ziyaretleri için e, teşekkür ediyorum. Biz kendi içimizde yaptığımız değerlendirmeleri, düşünceleri kendileriyle paylaştık. Sağ olsunlar kendileri de e, bütün bu görüşme trafiğiyle alakalı e, bizleri bilgilendirdiler. E, dediğim gibi faydalı, verimli bir görüşme oldu. Ben tekrar bu e, önemli e, ve kritik ziyaretler için kendilerine teşekkür ediyorum ve şimdi sözü e, Sayın Başkan'a veriyorum. Buyurun.